Arkadaşlar, e, metot kısmının zamanlar yönünden incelenmesine devam ediyoruz. Bugün bir review makalesini e, inceleyeceğiz. Makalemizin adı e, Sciatic Nerve and Its Variations. Is it possible to associate them with Piriformis Syndrome? E, siyatik sinir ve varyasyonları, bu varyasyonlar piriformis sendromu ile ilişkilendirilebilir mi diye bir alt başlıkta da açıklamış bunu. Science Hello dergilerinden birinde basılmış makalemiz. Metot kısmına gidelim arkadaşlar. This was a systematic review. Şimdi arkadaşlar, this was a systematic review dediğimiz zaman hani e, çok uygun değil. This is a systematic review e, e, desek daha mantıklı olur burada. For the accomplishment of this study, the following databases were consulted. Şu veri tabanları incelendi. Doğrudur. Doğru bir kullanım olmuştu. Electronic search was carried out. Elektronik araştırma şu şekilde yapıldı. Past simple doğru. Articles were selected. Doğru. Uh, for the data mining of the studies, the descriptors were used in combination with Boolean operators. İşte e, tanımlayıcıları, e, arama anahtarları kombine olarak şey, mantık operatörleriyle bir arada kullanıldı. In ScienceSelo, PubMed and ScienceDirect, the combination considered was combination was considered anatomical variations and piriformis syndrome. Past simple'a gitmiş. Ee, variations and in e, Lilacs, Springer Link and Latindex anatomical variations and piriformis syndrome and sciatic nerve. İşte şurada da bu şekilde kullanıldı. Yani in, e, e, burada da gene bir pasif was used, was, e, the query was, the query key was e, dot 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 dese mesela olurdu öyle. The query key was anatomical variations and piriformis syndrome and sciatic nerve gibi bir şey yazsa daha iyi olurdu. For the calculation of the total number of studies, we verified that, doğruladık. The studies were not duplicated. İşte duplike olmadığını, çok sayımın olmadığını verify ettik diyor. And each article was considered only once. Burada da arkadaşlar past simple kullanımları doğru. Yani makaleyi anlatım yönünden, cümlelerin kurumu yönünden eleştirebiliriz ama zaman olarak şimdiye kadar e, bir baştaki araştırma tipi dışında bir hataya rastlamadık. From the identified studies, those that fulfilled The inclusion criteria were selected. Seçildi. Past simple. On the initial reading of the titles and abstracts. Original imaging records of human cadaver articles were included. İşte insan kadavra e, orijinal e, görüntüleme ve e, kadavra çalışmaları dahil edilmiş çalışma. Involving the anatomical variations of the sciatic nerve in relation to the piriformis muscles. İşte sciatic sinirin piriformis muscle'ına ile ilişkisine göre e, sciatic sinir varyasyonunun piriformis muscle kasıyla ilişkisi e, ilişkisine göre dahil edilmiş ve excluded the review articles. Yani gene past simple'la devam etmiş. Review çalışmalarını exclude etmişler. Anatı, hayvan modellerini e, araştırmaya dahil etmemişler. Those reporting on piriformis syndrome unrelated to anatomical variations of the sciatic nerve. Ve e, siyatik sinirin anatomik varyasyonları dışındaki anatomi çalışmalarını da dahil etmemişler. Hep past simple'da gitmiş. The search was performed. Arama gerçekleştirilmiş. Independently by two reviewers. İki ayrı e, reviewer tarafından birbirinden bağımsız olarak gerçekleştirilmiş. Past simple. The inter, inter observer agreement analysis was performed using the kappa test. Kappa testi kullanılarak e, gözlemciler arası uyum e, analiz edilmiş. Was performed. According to the Landis and Koch methods, işte e, Landis ve Koch'un e, geliştirdiği metoda göre the key K value found was value was found. Acaba İspanyolca da böyle mi yazılıyor? The K value found was K value was found şeklinde yazarız biz hani. E, was found e, K kappa değeri bulundu. sıfır nokta yetmiş sekiz olarak bulundu e, denecek herhalde. The K value was zero point seven eight dese yeter orada ya da <coughs> orada found'un çok bir karşılığını göremedim. The articles were critically analyzed through an interpretation guide. Past simple'la hani anlatmış. İşte analiz edildi şeklinde. Were uh, and used to evaluate. Gene past simple'la devam etmiş. And adapted by past simple'la devam etmiş.
The article, the article's quality evaluation items are expressed. Hmm, şimdi buraya, buraya yanlış olmuş arkadaşlar. The article's quality evaluation items are expressed by scores in table one. Ha yok. Doğru, doğrudur. Table birde gösterildi de anlamında doğru bir kullanım olmuş. Yani makale içinde table, figure e, ya da benzer herhangi bir şeye atıfta bulunurken arkadaşlar simple present kullanacağız. Doğru. E, articles quality evaluation items are expressed by scores in table one. Biraz anlatım bozukluğu var gibi ama zaman kullanımı doğru. In which zero absent, one incomplete and two complete. Burada hani table'ı mı anlatıyor, metodu mu anlatıyor? Birbirine karışmış. O yüzden ilk okuduğumda hani past kullansa daha iyi olur diyecektim ama table'la referansta bulunduğunu kabul edersek doğru. The calculation of the percentage in table one was performed by the sum of the points reached in each evaluation criterion divided by the maximum expected in each items. Burada da arkadaşlar table'a değil de e, hesaplamaya atıfta bulunduğu için past simple kullanımı doğru. The follow-up criterion described in item six was not uh, applicable to this study. Yani bu çalışmaya altıncı item uyarlanamaz demiş. <coughs> Burada present simple <coughs> pardon. Burada present simple kullanımı da olabilir arkadaşlar. Ee, genel olarak arkadaşlar metot kısmını bitirdik makalenin. Kısa bir metot var. Anlatım bozuklukları var ama zaman kullanımları genel olarak doğru. <coughs> Pardon. Özetlersek kendi çalışmada kendi kullandığımız metodu anlatırken past simple'la anlatacağız. Metodun genel işleyişi, makale tipini falan belirtirken present simple'ı kullanabiliriz arkadaşlar.